Gibi devam.
Biz de işte gireceğiz yeni sezonuna, 6.
Devam gibi yani.
sezonuna. Devam, aynen.
Çok güzel.
Niye etmeyecekmiş gibi söylüyorsun?
Ha yo yo.
Öyle bir döner ediyordu ki.
Ben anlamadım. Ediyor mu?
6. sezona başlayacağız. Daha sete gireceğiz yani.
Maşallah 6 sezonda bayağı iyi değil mi?
Evet.
Çok sevildi ama.
2000, evet.
Evet, kanaldaki en iyi iş bence.
Teşekkürler. 2021'de yayınlandı galiba ilk sezonu, yanlış hatırlamıyorsam.
Kendine ait bir seyirci oluştu onun da.
Çok
Değil mi?
Evet evet.
çok.
Efendim?
Kendine ait bir seyircisi oluştu.
Evet.
Özellikle üniversite gençliği.
Biraz kendi kendine aslında duyurdu. Yani şöyle seyircisi duyurdu aslında işi.
Oluşturdu. Ha.
Hı hı.
Evet evet, onu diyorum zaten.
Kulaktan kulağa aslında.
Kulaktan kulağa ve sosyal medyada dönen
Ha.
Evet.
kesitler.
O sağ olsunlar yani, onlar aslında o kadar emek vermeseydi belki bu kadar çok yayılmayacaktı da.
Ama siz de başarılı olmasaydınız
Ya bir
Biraz ama
neyi yayınlayacaklardı?
şey söyleyeceğim. Sürekli Levent abiyle Merve düzeltmeye çalışıyor. Sen şeysin sanki.
Abi
Sen ne yap?
Yoldan geçerken uğramış gibisin
Sanki sen evde
hayır
ha nasıl?
oturuyordun da seni gelip biri şey yapmış gibi, hiç emek
estağfurullah, yok yok. <laughs> Öyle ama biraz
<laughs>
vermemiş gibi.
şey de oluyor şimdi, onun önemi de var ama hakikaten.
Merve biraz sonra
O anlamda söylüyorum yani.
Ne istiyorsun? Menajerliğini mi yapayım? Ne istiyorsun yani? Neye el atalım yani?
bak birden horror oldu, görüyor musun?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Allah Allah. Ya biz kusura bakma denk geldi işte buradan geçiyorduk gibi anlatıyor.
Ya <laughs> öyle de ya tabii ki çok güzel bir, evet çok da mutluyum, çok da memnunum. Ama gerçekten durum birazcık böyle bir şey yani.
Zahmet oldu.
Şimdi birileri onu takdir etmezse, yani çok fazla iş var bence şu anda yapılan da.
Ama sen zaten güzel bir şey yapmazsan takdir etmezler. Sen güzel yaptığın için takdir ediliyor.
Bence öyle ama bir yandan şey de olduğunu düşünüyorum.
6. sezon olmayacak. <laughs>
Güzel güzel olan birçok iş de mesela ben uyduruyorum, Prens için de mesela şunu söyleyebilirim.
Olacak olacak.
Prens çok güzel bir iş ama
Ay çok güzel iş.
Evet o da iyi.
Prens satılana kadar Giray'ın anlattığına göre mesela 2 sene falan bir durmuş yani.
Oo, çok zaman.
İşte,
Ama Prens de gibi tarzı yani
Olsun, bazı doğumlar sancılı olur.
<laughs>
Bir şey
biraz
evet
olmaz.
aslında
öyle olmuş.
Evet.
dijital mecradaki işler seyircisini oluşturuyor.
Doğru.
Evet evet.
Yani Prens de öyle, gibi de öyle.
Evet evet.
Birkaç proje var. Bunlar kulaktan kulağa dediği gibi kendi seyircisini oluşturuyor. Çünkü hani ana akım medya gibi herkese ulaşma, bir reklamasyonu falan çok fazla olmadığı için kendi seyircisini oluşturuyor. Yani gibi de öyle, Prens de öyle.
O tam olarak öyle oldu.
Ben de işte Prens'te oynuyorum 2
Levent abi.
Hı hı.
sezon.
Çok güzel bazı projeler
Hı hı.
mesela gibi bence bir ana akım medyada bir ulusal bir kanalda olsa hayatta iş yapmaz.
Olmaz.
Evet evet.
Evet.
Bence olmaz.
Yani çünkü bazı
Prens de öyle zaten.
İkinci bölümde kalkardı muhtemelen. <laughs> Üçüncü
Abi bir
<laughs> ki bence birinci sezon sonunu görmezdi.
bölümde ya da. Evet.
de şeyler var. Yani dijitallerdeki belli kitleye, çünkü üye oluyorsun bilmem ne, seçerek şey yapıyorsun ya, yani bütün kitleye olmuyor.
Daha AB yani.
Bir de şey var. Senaryo anlamında da ana akım medyadaki kadar yani Tabii ki bir şeylere özellikle dikkat etmen gerekiyor ama ana akım medyada, senaryoda çok ekstra dikkat etmen gerekiyor. Yani dilinde bile demek istediğimi anladın değil mi?
Dilinde Tabii. Kesinlikle onu doğru söylüyorsun ama
Yani daha özgür bir platform bunlar.
ben anlatırken aslında o rahat cümleler kullanıp senaryodaki rahatlıktan daha çok mesela bazı dizileri görüyoruz işte şeyde, sosyal şeyde, dijital platformda.
Hmm. Dijitalde ha.
Onlar mesela olabilir, rahatlığı bırakmasalar bile abartı.
Çok abartılısı da var.
Ama bu mesela bunu yurt dışında da görüyorum şu anda. İngiltere'de de mesela bu tarz kısa 20 dakikalık
Hmm. Evet.
Evet.
bütün ülkeyi kilitliyor. Bu yüzden bu çok değerli bir şey.
Evet.
Bu bambaşka bir şey. Bunu özgür oldukları için her sözü ya da her argoyu konuştukları için değil.
Evet. Yok. Yok yok.
O kıvrak zeka, orada
Hı.
Tabii tabii.
gençlere verdikleri şeyler, hikayeler, onlar oradan mutlu oluyorlar.
Tabii tabii.
Ben onu anlatmaya çalıştım ben.
Burada biraz aslında yapımcıların birazcık kendisini artık düşünmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Yani şans vermiyorlar çünkü aslında böyle çok kıvrak zeka işler gelip muhtemelen o dosyaların arasında kaybolup gitmiştir şimdiye kadar.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Yani yapımcılar daha cesur olduğu sürece aslında düzelecek bu biraz daha.
Yıllarca yaşadık biz bunu işte yani. Bilir.
Aynen öyle.
Ya sen yani ben de sana bir soru sorayım. Yani o kadar eski tanırım ki ben senin.
Hı hı.
Yani kaç yıl oldu senin?
35.
Buyurun. Yani ben onu gencecik böyle yeni girdiği zamandan tanırdım değil mi?
Yaşıttık o zaman.
Birbirimizi ta o zamandan tanırız.
<laughs> Tabii. 94.
Yani az önce dediği şeyi ben çok yaşadım ana akım medyada. Yani o zamanlar bir takım projeler götürürdük mesela. Bir tanesini de çok iyi hatırlıyorum ki yani medyanın başındaki olanlar da hepsi biliyorsun TRT'den yetişmeydi.
Aynı.
Bizim
Kanalları kuranların hepsi öyle.
benim arkadaşlarım, jenerasyonum, abilerim filan biliyorsun sen Sinan hepsini, biz de TRT'den. Zaman zaman onlara projeler götürdük, tamam mı? Bir tanesini çok iyi hatırlıyorum. Yani ismini vermeyeyim kanalında. Ya Levent bu muhteşem bir proje dedi. Ama dedi çay çok fazla dedi.
Yapmadı.
<laughs> O ne tek? Çok fazla, çok fazla iyi.
Çok fazla iyi.
Bize fazla dedi yani.
Fazla iyi, anladın mı?
Biz bunun altından kalkamayız demek istemiş.
Az önce dediğin mesele yani. Hayır kalkabilir ama işte girmiyorlardı yani.
Evet. Seyirci talep ediyor demek ki aslında bunu.
Ya abi yani şöyle repliğe bakar çok iyi, fazla iyi dedi ve
Cesaret edilemiyor bir de. Yani hep alışılagelmiş işler yapılıyor.
Çok iyi oldu şey yapamayız.
yapamadık yani mesela.
Çok iyi olduğu için biz bunu yapamayız demiş.
Aynen öyle.
Çok ilginç. Bizimkiler Süper Baba ve İkinci Bahar'ı tekrar tekrar oturup izliyorum diyorsun.
Evet. İzliyorum arada.
Sen onlara yetişemedin tabii, değil mi?
Ben 86'lıyım.
Ha yok.
Yok, yetişmiştir canım.
İzledim, rahat izledim.
İzledik evet.
93 falan galiba Süper Baba.
Tabii.
92-93 o dönemler 93 falan galiba.
Hmm.
O zamanlar hatırlıyorum. O zamanlarda izliyordum. Bizimkiler zaten şeydi. Pazar günü bizimkiler izlersin, banyo yaparsın, yatarsın, ertesi gün okul olur.
<laughs>
Evet.
Yani o
Bizim çocukluğumuz. Evet.
Evet.
bizimkilerin şeyi odur yani.
Tabii Süper Baba.
Akşam annemler şey seyrederler. Gece sineması, şimdi marka
Evet.
Evet.
söylemeyeyim hani.
Parlament.
Evet.
Evet, biri söylüyor ama tamam o vardır.
Hani o öncesinde bizimkiler olurdu yani zaten.
Evet.
Bizimkiler çok ben YouTube'a da koydular çünkü. Hani TRT'de de var galiba.
11 sene değil mi? 11 sene yayınlanmış.
TRT'nin eski şeylerinde var.
Evet.
Var.
11 sene.
Çok sosyolojik olarak inanılmaz çözümlenmiş bir dizi olduğunu düşünüyorum
Evet.
Bir Kemal Sunal, Ertem Eğilmez filmleri, bir de bu hikaye.
ben şeyin, bizimkilerin. Evet. Süper Baba da ikinci bahar da çok iyi.
Farkında mısınız? O yüzden sizin film içinde diyorum ki gelecek vaat ediyor. Hatta Levent abinin dediği aklıma gelmemişti. Çok doğru söylüyor. Bunun ikisi, üçü, dördü falan gidebilir.
Bence olur. Ucu.
Bunun dizisi bile olur.
Aile
Evet.
Evet,
arkadaşlar şeye çok özlüyoruz.
Olmaz mı?
ha, olur olur.
Bir aile yapısıyla ilgili saçma sapan aile yapısı olmayıp da böyle herkesi kucaklayan bir aile
Olurdu.
Evet.
yapısı. Anadolu'daki kuşak çatışması diyor,
Bu dediğin işte. Ha.
Evet.
doğru. İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da da aynı kuşak çatışması yaşıyor. Bence
Evet.
Ha,
herkes yaşıyor.
Herkes yaşıyor.
evet evet.
O yüzden de bence o yüzden bunlara eksikliğini hissediyoruz. Bak durup durup
Belki de doğru olan o yani. Yaşanıyor olması da doğru.
Aslında dediğin nokta çok önemli.
Çünkü yani bilmiyorum hani evladınız var mı ama yani şey şöyle bir durumu da var.
var.
Hani yaptığınız çocuk sizden bir iyi versiyonunuz ya. Zaten öyle olması gerekiyor ya.
Evet.
Hani sizin daha iyiniz
Ha gerekiyor.
Evet.
gerekiyor. Doğru bir eğitimle.
Bazen de olmuyor işte.
Evet.
O oluyor oluyor.
Olmuyor işte <laughs> bazen de.
Siz de yapmışsınız gerekeni ama <laughs>
Ben benimkini upgrade etmedim. Eski.
<laughs> Güncelleme gelmedi mi?
Yani.
<laughs> Değil mi? iOS'u geçirmedim şu an.
daha geçmedi.
Ama gerçekten bu o dizilerin özlemini de giderebilecek bir iş.
Evet.
Evet. O sıcaklık, o samimiyet var bence de.